İyi akşamlar. Okuma köşelerinin öneminden bahsetmiştik. Bu akşam size kendi okuma köşemden sesleniyorum. Okuma köşeleri okuma motivasyonumuzu artıran ögelerden bir tanesidir. Bu soğuk kış akşamına sıcacık bir masalla geldim. Şimdiden iyi dinlemeler diliyorum. Sucu ve Çatlak Testi. Bir zamanlar geçinmek için yaşadığı kasabaya uzak bir nehirden her gün su taşıyan bir sucu varmış. Su taşımak için omuzlarında dengede tuttuğu bir sopanın iki ucuna iki toprak testi asıyormuş. Testilerden biri parlak kırmızı renkte, düzgün ve tamamen su geçirmez, diğeri ise eski, rengi solmuş ve biraz çatlakları olan bir testiymiş. Hatta sucu yolda giderken biraz su sızdırıyormuş. Zaman geçtikçe testinin çatlakları öyle artmış ki sucu kasabaya ulaştığında taşıdığı suyun ancak yarısını getirebiliyormuş. Testi her gün daha fazla su sızdırmaya başlamış. Testi için bu durum öyle büyük bir utanç kaynağı haline gelmiş ki sonunda utancını daha fazla gizleyemeyerek sucuya seslenmiş. Sahip, lütfen beni kır. At beni, kurtul benden. Bu ızdıraba artık katlanamıyorum. Ben artık suyu tutamıyorum. Ve sen benim kusurlarım yüzünden her gün iki kat fazla çalışmak zorunda kalıyorsun. Benim yerime işini daha iyi görebilecek bir testi al. Böylece daha az çalışıp daha çok kazanırsın. Lütfen bu ızdıraba bir son ver. Ah demiş sucu, sen kendin hakkında böyle mi düşünüyorsun? Öyleyse lütfen izin ver. Yarın nehirden dönerken sana bir şey göstereyim. Ve ertesi gün iki testiyi de doldurup her zaman yaptığı gibi birini sopanın sağına, çatlak olanı da soluna takan sucu patikanın sağını işaret ederek sormuş. Ne görüyorsun söyle. Testi cevap vermiş. Toz toprak, taşlar görüyorum. Bunu duyan sucu yolun sol tarafını göstererek sormuş. Peki bu tarafta ne görüyorsun? Testi cevaplamış. Ah, bu taraf çimen, yabani otlar, çiçekler. Evet demiş sucu. Bu güzelliği her gün patikanın bu tarafına biraz daha su damlatarak sen yarattın. Toprağın susuzluğunu giderdin, uyuyan tohumlara can verdin ve açan çiçekleri besledin. Her hafta patikanın bu yanından çiçek toplayıp karıma götürüyorum. Bu güzelliğin, onun benim hayatıma getirdiği güzelliği anımsattığını bilsin istiyorum. Ve evimden bu yüzden neşe hiç eksik olmuyor. Evet çatlak testi, su taşımak konusunda yeterli olmayabilirsin. Ama suyunu fark etmeden toprakla paylaşarak üzerinde yaşadığımız yeri besleyip güzelleştiriyorsun.